Duraklamayla beraber yaklaşık üç saatlik yolculuğun ardından sonunda Grand Canyon güney girişine geldik. Birazdan o muhteşem manzarayı hep birlikte izleyeceğiz. Hep birlikte bakacağız nasılmış. Ve karşınızda muhteşem ihtişamıyla dünyaca ünlü Grand Canyon. Bildiğiniz üzere ya da bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Grand Canyon dağ değil. Grand Canyon tamamen yüz yıllar önce, hatta milyon yıllar önce büyük seller sonucu, e, tamamen sudan dolayı bu şekle geldi. Yani akarsulardan, e, kaynaklı bu hale geldi. Uzun uzun yıllar boyunca <clears throat> akarsular toprağı aldı, kaydırdı, sürükledi, sürükledi ve en sonunda bu Grand Canyon'un mükemmel şekli ortaya çıktı. Şu anda yine su var fakat çok az su. Bahsettiğimiz sular inanılmaz derecede fazla sular ve ortaya gerçekten inanılmaz harika bir görüntü çıkmış.
Thank you. Thank you so much, man.
Tıpkı diğer national parklar gibi burada da insanlar şöyle kenarlara oturup bayağı bir e, uçuruma yakın durumda fotoğraf çekmeye çalışıyorlar ve kayıp düşüyorlar. Yani düşenler olmuş daha doğrusu. Buradan aşağı düştüğünü tahmin edemiyorum birinin. Belki de havada ölebilir. Yani çok derin bir yer ve çok tehlikeli. Fakat insanlar sosyal medyaya fotoğraf koymak için bu denli e, adrenalini, bu denli e, riski göze alıyorlar ve fotoğraf çekilmek için uçurumun dibine kadar yaklaşıyorlar. E, bu da bence çok riskli, çok zor bir hareket. Yani şahsen ben yapamam. Ama yapan arkadaşlara da diyeceğim şu: lütfen e, yapmayın, gerek yok. Biraz daha uzaktan fotoğrafınızı çekip yine insanlarla paylaşabilirsiniz. Bu riskleri almayın. Gerçekten yorucu bir gezi oldu. Harika bir manzara. İyi ki geldik diyoruz. Dünyada gerçekten gezip görülecek o kadar yer var ki bunu yapabilenlere gerçekten kıskanıyorum. Yani o kişileri şanslı olarak görüyorum. Çoğumuzun belki de böyle fırsatları yok. Fakat e, gerçekten imkanımız oldukça böyle yerleri, dünya üzerindeki güzellikleri görmemiz gerekiyor. Keşfetmemiz gerekiyor. En azından yaşadığımız gezegendeki güzellikleri bilmiş oluruz. Ve bugünkü gezimizi de Grand Canyon'u yaptık ve çok mutluyuz. İyi ki de geldik diyoruz. İyi ki de gördük diyoruz. Sizlerle de elimizden geldiğince paylaşmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.